Motor. Ustam bu işi gerçekten yapıyorsun ha.
Ya Allah, Bismillah.
Evet. Evet, bu ana şahit oluyorsunuz. Gibbon çift motor.
Motor bu ölüm, ölüm makinesi birader.
Çift motor Gibbon hacı. Evet, T R'de ilk.
Motor kullanmam abi. Abi bu, bu, bu değişik bir şey abi.
Cemal Ustam ne var üzerinde şu an bana bir anlatır mısın?
Abi bunda bin beş yüze bin beş yüz motor var. Ön taraftaki komple, aksamı komple hepsini değiştik.
Ama bir dakika, Gibbon'a ön tarafa olmuyordu.
Takıyoruz abi. Artık oluyor.
Abi ustam, ustam mükemmelsin ustam.
Ama bu, bu, bu deli bir şey abi.
Bir bakalım şöyle.
Bu deli bir şey abi.
Ustam harika harika gerçekten. Arka arkadaki çanta, motor. Ustam bu işi gerçekten yapıyorsun ha.
Deli bir şey abi. Bunu kapatıyorum abi.
Tamam. Evet, yanlış duymadınız. Gibbon çift motorlu artık. bin beş yüz watt arka, bin beş yüz watt ön. altmış beş kilometre hız.